Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Supara yayınlarından en son yapılan Türkiye geneli T Y T deneme sınavından bir soru çözeceğiz. Belki sizler de girmişsinizdir. Ee, eğer girmediyseniz soruyla önce bir sizler uğraşın. Çok güzel bir soru bence. Güzel bir problem sorusu. Daha sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Kanala da abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim. <coughs> Özür diliyorum. <clears throat> Soru şu. Bir bilgisayardaki yazı uygulamasında sayfaya yazılan kelimelerin sayısı uygulamanın sol alt kısmında bulunan bölmede otomatik olarak yazmaktadır. Ceylin bu yazı programına her biri üç veya beş harfli olan kelimelerden oluşan metni yazdığında program yan yana bulunan iki kelimenin bazılarının arasına boşluk bırakmadığından o iki kelimenin bir kelime olarak sayıldığını ve kelime sayısının bölmede iki yüz yazdığını görüyor. Bu metinde harf sayısı sekiz veya on olan kelime sayısı seksen, harf sayısı üç veya beş olan kelime sayısı doksan olarak hesaplanmıştır. Metinde bulunan üç harfli kelime sayısı yüz otuz beş olduğuna göre başlangıçta metinde bulunan beş harfli kelime sayısı kaçtır? Yani söylenen e, olay şu. Siz üç harfli veya beş harfli kelimeler yazabiliyorsunuz ama bilgisayar bunları bazen yan yana bitiştirerek yazdığı için sekiz harfli veya on harfli okuyabiliyor veya altı harfli de okuyabilir esasında. Bakın burada sekiz harfli ve on harfli yazalım. sekiz harfli ve on harfli kelimelerin sayısı kaçmış? seksen. üç harfli ve beş harfli bunun sayısı kaç? doksan. Peki burada neden iki yüz yazıyor? Arkadaşlar şimdi seksen, doksan, yüz yetmiş. sekiz harfler üç ve beş harften oluşuyor. on harfler beş ve beş harfin birleşmesiyle oluşuyor. E bir üç harfli var, bir beş harfler, bir de altı harfliler var değil mi? üç harfle üç harf birleşirse de altı harfli oluşur. seksen, doksan daha yüz yetmiş, burada da otuz tane kelime oluşur. Şimdi biz hepsinin sayılarını böyle kafamıza göre e, harflendirelim. Böylece onların sayılarını gruplandırmış olalım. Şimdi bakın üç harflileri yazıyorum. üç harfli. Şimdi burada sekiz harflilerin her biri aynı zamanda üç harfli kelimelerden oluşacağı için esasında burada A tane üç harfli kelime var diyebiliriz. Diyelim ki sekiz harflilerin her biri e, pardon hem üç harfli hem beş harfliden oluşuyor. Yani burada A tane kelime var. Şurada da seksen eksi A tane kelime var.
Gelelim alt tarafa. Bunlar üç harfli veya beş harfli. üç harfliler B tane ise beş harfliler de doksan eksi B tane. Yani üç harfli olan burada A tane var, burada B tane var. Alt tarafta iki tane üç harfliyi birleştirip altı harfli yapmış ve otuz kelime çıkmış. O zaman burada üç harfli altmış kelime var. Çünkü her biri iki tane üç harfli kelimeden oluşuyor. O zaman üç harflilerin sayılarını bir hesaplayalım. Bakın burada A tane vardı en üstte. Altta B tane vardı. Alt tarafta da altmış tane vardı. Ve başlangıçta toplam üç harfli kelime sayısında yüz otuz beş demişti. A artı B o zaman ne çıktı arkadaşlar? yetmiş beş çıktı. Gelelim beş harfli kelimelere. Bunların her birinde bir beş harf var. Bakın ilk işaretlediğimizin her birinde bir beş harf var. Yani burada A tane kelime var. Bunların her birinde iki tane beş harfli kelime var. O zaman burası seksen eksi A ise iki ile çarpalım. yüz altmış eksi iki A tane burada beş harfli kelime kullanılmış. Alt tarafta yine doksan eksi B tane beş harfli kelime kullanılmış. Burası doksan eksi B olacak. Başka da beş harfli kullanılan kelime yok. Bize bunun sayısını soruyor. Başlangıçtaki beş harfli kelimelerin sayısını soruyor. yüz altmış, doksan daha iki yüz elli. A eksi iki A eksi A eksi B. iki yüz elli eksi A artı B. A artı B'yi yetmiş beş bulduğumuza göre iki yüz elliden de yetmiş beş çıkarsak başlangıçtaki beş harfli kelime sayısı yüz yetmiş beştir. Benim çok hoşuma gitti bu soru. Güzel bir soruydu. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın.